Leçon 9, Pôle emploi. Bir diyalogumuz var. İsterseniz onu bir dinleyelim yine.
Leçon 9.
Pôle emploi.
1. Écoutez le dialogue.
Bonjour monsieur, je voudrais des renseignements sur l'annonce 32.
Oui, bien sûr, c'est votre premier emploi?
Non, j'ai déjà des expériences professionnelles.
Vous êtes en chômage?
Non, maintenant je travaille dans un magasin.
Pourquoi voulez-vous changer de travail?
Parce que je voudrais devenir chauffeur de taxi.
Vous parlez des langues étrangères?
Je parle couramment anglais, chinois et je comprends le turc.
Parfait, c'est un bon avantage.
Pourquoi?
Parce que vous allez travailler avec les étrangers, surtout les Chinois. Ça vous intéresse?
Ça m'intéresse bien. Quel est le salaire?
Entre 2000 et 3000 euros par mois.
Qu'est-ce que je dois faire?
Il faut nous envoyer votre CV, votre diplôme et votre permis de conduire.
D'accord, merci beaucoup. Au revoir, monsieur.
Siz diyaloğu bir daha dinleyin. Tekrar edin. Okuyun. Lisez le dialogue et répondez aux questions. De quoi s'agit-il? Il s'agit d'un dialogue. Söz konusu olan nedir? Söz konusu olan bir diyalogtur. Il s'agit d'un dialogue. Pourquoi Thomas voudrait des renseignements sur l'annonce 32? Niçin Thomas voudrait conditionnel, kibarlık kipi? Bilgi istiyor 32 numaralı ilanla ilgili. Parce qu'il veut changer de travail. Çünkü iş değiştirmek istiyor. Changer de travail, iş değiştirmek. Changer de maison, ev değiştirmek. Pourquoi Thomas veut-il changer de travail? Neden Thomas iş değiştirmek istiyor? Parce qu'il veut devenir chauffeur de taxi. Taksi şoförü olmak istiyor. Çünkü taksi şoförü olmak istiyor. Est-ce que Thomas parle des langues étrangères? Thomas yabancı diller konuşuyor mu? Oui, il parle des langues étrangères. Evet, yabancı dil konuşuyor. Nedir bunlar? Couramment, iyi derecede Anglais, Chinois, Çince ve Türkçe'de anlarım diyor. Oldukça iyi iş. Anglais, Chinois, Türk.
Qu'est-ce que Thomas doit faire? Thomas ne yapmalı? Thomas, orası iyi çıkmamış. Şöyle yazalım. Il doit envoyer, göndermeli, un CV. CV sözcüğü Latince, İngilizcesi de aynı. Latinceden curriculum vitae söz kelimesinin kısaltılmışı. Curriculum vitae, özgeçmiş. Quel professionnel tu as besoin? Kime ihtiyacın var? Hangi tür bir profesyonele ihtiyacın var? J'ai besoin de. Bunun başına da de quel professionnel tu as besoin? J'ai besoin d'un. Meslekler. Fransızca'da avoir besoin de, ihtiyacı olmak bir şeye ya da birine, avoir besoin de. Peki, les murs de ma maison sont très sales. Evimin duvarları çok kirli. Sale, kirli. O zaman j'ai besoin d'un peintre. Benim bir boyacıya ihtiyacım var. J'ai besoin d'un peintre. A ile ilgili bu olabilir. J'ai besoin d'un peintre. Peki. Il y a un problème avec les tuyaux. Borulu, tuyau boru demek. Borularla ilgili bir problem var. O zaman j'ai besoin d'un plombier. Benim bir tesisatçıya ihtiyacım var. J'ai besoin d'un plombier. Pour le plan de ma maison, evin planı için j'ai besoin d'un architecte ya da d'une architecte. Bir mimara ihtiyacım var. Je veux construire un garage. Bir garaj inşa ettirmek istiyorum. J'ai besoin d'un menuisier. Burada olabilir. Benim bir marangoza ihtiyacım var. J'ai un problème avec l'électricité. Elektrikle ilgili bir sorunum var. J'ai besoin d'un électricien. Benim bir elektrikçiye ihtiyacım var.
Mes haies sont trop grandes. Benim bitkiler çok uzun, uzamış artık. J'ai besoin d'un jardinier. Bir bahçıvana ihtiyacım var. Avoir besoin de ile yaptık. 5. Qu'est-ce que vous devez faire? Ne yapmalısınız? Dans les situations suivantes. Aşağıdaki durumlarda. Utilisez les mots suivants. Aşağıdaki sözcükleri kullanın diyor. Sözcükler burada. Şu gördüğünüz bölümdeki sözcükler. Plombier, couturier, teinturier, avocat, pâtissier. Plombier biraz önce de söylemiştim. Tesisatçı, couturier, terzi, teinturier, boyacı, avocat, avukat, pâtissier, pastacı, veteriner Türkçe ile aynı, journaliste, gazeteci, architecte, mimar, cuisinier, aşçı, médecin, doktor biliyorsunuz. Je suis malade. Quand je suis malade, hasta olduğum zaman j'appelle le médecin. Kimi çağırıyorum? Quand je suis malade, j'appelle le médecin. Doktoru arıyorum. Quand les toilettes ne marchent pas, quand getirerek dığı zaman daha güzel olur. Quand les toilettes ne marchent pas, çalışmadığı zaman tuvaletler, j'appelle le plombier, tesisatçı arıyorum. Quand je voudrais me faire faire une robe, se faire faire, kendine bir elbise yaptırmak. Kendime bir elbise yaptırmak istediğim zaman je vais chez le couturier, terziye giderim. Quand ma chemise en soie doit être nettoyée, benim feminen hali nettoyée. Benim gömleğim, ipek gömleğim, soie ipek, en soie, ipek gömleğim doit être nettoyée, temizlenmesi gerektiği zaman je vais chez le teinturier, burada kuru temizlik, kuru temizlemeci anlamında. Quand j'aime les sciences, j'adore les animaux, les animaux. Burada quand uymuyor. Ben bilimi severim ve hayvanlara bayılırım. Je suis vétérinaire. Ben veterinerim diyor. Je suis fort en dessin. Ben resimde iyiyim, güçlüyüm. Je suis architecte. Ben mimarım. Bu durumda şunların başına quand getirebiliriz. A, B, S, D. E, F bunlara uymuyor kandığı zaman. Relier le métier à son outil. Meslekleri onların araç gereçleriyle eşleştirin diyor. Maçon Duvar ustası biliyorsunuz, maçon. Le maçon. Maçon ne kullanır? Une truelle. O zaman buna A diyebiliriz. Maçon. Une truelle, mala. Le boucher, kasap. Burada kasaba ne uyar? Une hache. Une hache. Le professeur, öğretmen benim gibi. Öğretmenin neye ihtiyacı vardır? Yazmak için bir un tableau. Un tableau blanc. Médecin, doktor ve doktorların neyi vardır? Un stetoskop. Sürekli boyunlarında asılı. Électricien, un tournevis. Onlar için olmazsa olmaz. Bu şekilde eşleştirebiliriz mesleklerle araçlarını. Outil, araç, gereç. Pôle emploi, nous allons continuer avec la leçon 9, les activités de cette leçon. Lisez ce texte, dites quel est son métier. Metini okuyun ve mesleğini söyleyin diyor. İsterseniz birlikte bir okuyalım. J'aime mon métier. Mesleğimi severim. J'ai un métier intéressant. Benim ilginç bir işim var. J'aime mon métier. Mesleğimi severim. C'est un métier essentiel. Başlıca mesleklerden biridir. Je ne fais pas toujours la même chose. Hep aynı şeyleri yapmam, olumsuz. Et ça ve bu c'est important pour moi. Benim için bu önemlidir. Il y a beaucoup de malades. Birçok hasta var. Et de gens différents ve farklı insanlar. Meslek anlaşıldı galiba. On ne connaît pas bien ce métier. Bu meslek çok iyi bilinmez, tanınmaz. Dans ce métier, bu meslekte j'apprends tellement plusieurs choses. O kadar çok şey öğreniyorum ki je fais des progrès. Gittikçe gelişiyorum. À l'école, okulda on apprend, öğrenilir. Pour passer des examens, sınavları geçmek için öğrenilir. Et pour obtenir un diplôme ve bir diploma almak için. Mais maintenant, ama şimdi dans mon métier, benim mesleğimde j'apprends pour moi, kendim için öğreniyorum. Mais aussi pour les malades, hastalar için de öğreniyorum. Je suis comme un étudiant, bir öğrenci gibiyim. Parce que je continue à apprendre en travaillant, çalışarak, en travaillant.
Öğrenmeye devam ediyorum. Continuer à apprendre. Bir şeyi öğrenmeye devam etmek. Pour moi, benim için c'est normal, çok doğal. Voudriez-vous donner votre téléphone en panne? İster misiniz bozuk telefonunuzu en panne, bozuk telefon en panne, bozuk telefon? À un réparateur qui ne connaît pas les téléphones. Telefonları tanımayan, bilmeyen bir tamirciye telefonunuzu vermek ister misiniz? Mesleği tahmin ettik herhalde. Doktor, médecin. Soruları yaparken zaten mesleği anlayacağız. Est-ce que c'est un métier intéressant? Pourquoi? Neden ilginç bir meslek? Parce qu'il est médecin. Çünkü o doktor. Herhalde doktorluk da ilginç bir meslektir. Pourquoi il doit apprendre encore? Niye hala öğrenmek zorunda? Parce qu'il doit faire des progrès pour ses malades. Çünkü hastaları için hala ilerlemeye ihtiyacı var. Progrès. Qui sont les malades? Les gens, insanlar. Biz, siz, herkes, tout le monde. 2. Complétez les phrases avec les mots à l'aide des images. Tabi burada resimler de var. Astronot, öğretmen, hemşire, pilot, çiftçi, fırıncı gibi. Önce bir bakalım. Michel est astronaute. Michel astronottur. Michel bu. Il travaille dans l'espace. Uzayda çalışır. Espace, uzay. Madame Mercier est infirmière. Elle travaille à l'hôpital. Infirmière. Madame Mercier burada. Hastanede çalışır. Madame Lefranc est professeur. Öğretmendir. Elle travaille à l'école. Okulda çalışır. Pierre est boulanger. Boulanger. Güzel ekmek. Il travaille à la boulangerie. Fırında çalışır. Jean est pilote. Jean pilottur. Il travaille dans l'avion. Uçakta çalışır. Jean ici. C'est ici Jean. C'est lui. Il est très sympa. Il a même un oiseau ici, je crois. Un oiseau sur un tuyau. Il a une cravate rouge. Bill est fermier, Monsieur Bill ici. Et avec sa chèvre. Il a une chèvre, vous voyez ici. Il travaille à la ferme, çiftlikte çalışır. Monsieur Bill.
Observez et complétez le document. Bu dokümanı okumadan önce burada bol miktarda yüzde, yüzde Türkçedeki. Fransızca yüzde derken mesela %2 derken de, bunu nasıl okuyacağım? Pour cent. 100 için 2 diyor. İngilizcesine benziyor. İngilizcesi hatta buradan geçmiş. İngilizceye percent. Peki bakalım dokümanımıza. 10% vétérinaire, 13% médecin, Türkiye'ye benziyor. En çok olmak istenilen meslek Fransa'da şampiyon médecin, doktor. Auteur, yazar, autrice ya da 9%. Peki öğretmen biz enseignant 8%, chef d'entreprise bir şirket işte şef, yönetici 10%, %10. Sportif, sportif 7%, ingénieur, mühendis 8%, avocat Fransa'da 5% yapılan araştırmaya göre. Astronot 4%, %4. Président de la République ne kadar az? Cumhurbaşkanı %2. La profession la plus préférée, en çok tercih edilen Fransızlar tarafından est la médecine. Doktorluk, tababet, tıp. Médecin, doktor, la médecine, tıp. Tıp. En çok tercih edilen meslek tıptır Fransızlar tarafından. 9% des Français, Fransızların %9'u préfèrent être acteur, aktör olmak istiyor, tercih ediyor, olmayı tercih ediyor, aktör. Le métier de vétérinaire, veterinerlik mesleği est au deuxième rang, ikinci demek deuxième. İkinci sıradadır, rang, sıra. Les enseignants concernent le 8%. Öğretmenlere gelince onlar %8 isteniyor. Les Français ne s'intéressent pas au métier d'astronaute. Astronotluk mesleğiyle Fransızlar çok ilgilenmiyor. Neden? Seulement 4%, sadece %4. 4%. Les 7% du peuple est sportif. %7'si ise, halkın %7'si ise sportif, sporcu olmayı tercih ediyor. Complétez les phrases avec du, de la, le, au, au.
Peki bakalım, jouer à oynamak Fransızca'da. Jouer de bir enstrümanı çalmak. Yani jouer fiilini à prepozisyonuyla kullandığımızda bir oyunu, futbol oynamak, basketbol oynamak. Faire fiili de ile bir şeyi yapmak. Il joue au tennis, o tenis oynar. Maskülen olduğu için au tennis. Je joue du piano, burada çalmak anlamında. Piyano çalarım. Piyano maskülen olduğu için du oldu. Je fais de la trompette, yine ben trompet çalarım, yaparım. Faire fiiliyle feminen olduğu için de la. Je fais de la natation, ben yüzerim, yüzme yaparım. Yine feminen natation. Je fais le ménage, le'yi burada kullanacağız. Ben temizlik yaparım. Faire le ménage, temizlik yapmak, ev işleri yapmak. Je joue aux échecs, burada Z varmış gibi okuyoruz. Aux échecs, liaison. X ile aux échecs. Eşek satranç demek. Satranç oyunu. Ben satranç oynarım. Satranç Fransızca'da maskülen ve hep pluriel, çoğul. O yüzden aux échecs. Ben satranç oynarım. Choisissez le verbe convenable. Uygun fiili kullanın. Mesleğe uygun olan. Mesela le boulanger ne yapar? Mange yer. Traite bir şeyi işlemek. Le pain. Burada vend le pain. Ekmek satar. Boulanger yapar ve ekmek satar. Vend. Le pianiste construit inşa eder. Joue çalar anlamında. Regarde bakar de la musique. Burada jouer de la musique, müzik çalmak. O zaman jouer de la musique. L'avocat défend parle peint son client. Burada avukatın asıl mesleği müşterisini temsil etmek, savunmak. L'avocat défend. O zaman burada défendre fiili. Défendre İngilizceden de defans sözcüğü Türkçe'de buradan geliyor futbolda. Defans savunma biliyorsunuz. Défendre savunmak. Le facteur biliyorsunuz bu postacı. Bak postacı geliyor. Vend distribuer les lettres. Mektup dağıtır. Distribuer. Distribütör var arabalarda filan dağıtıcı elektrik şeylerinde buradan gelir. Benzin dağıtan, elektriği dağıtan makina. Vend satmak, serve bir şey hizmet etmek. Distribuer burada. Le pêcheur balıkçı mange yer, construit inşa eder, pêche les crevettes. Burada pêche les crevettes. Crevettes yakalar. Size crevettes göstereyim.
Crevette bu. Karides. Le marin navigue, cherche, nage. Yüzmek, nager. Chercher aramak. Sur la mer. Naviguer sur la mer. Navigasyon sözcüğünün Türkçe'ye geldiği yer. Naviguer sur la mer, denizde yol almak, seyretmek, denizde gitmek anlamında. Le charpentier, bu mesleği öğrenmiştik bu ünite bir öncekinde ya da bu derste vardı. Marangoz construit une niche en bois, bir köpek kulübesi, en bois ağaçtan, une niche kulübe, bir kulübe yapıyor ağaçtan köpek için niche kulübe, niche en bois. Construire burada inşa etmek anlamında, üretmek. Charpentier construit une niche en bois. Son etkinliğimiz artık faites correspondre à chaque personnage son lieu de travail. Burada meslekler var yine. Burada da onların ne iş yaptığı var. Nerede çalıştığı. Le collégien, kolej öğrencisi étudie au collège. Kolejde öğrenim görür. Le coiffeur travaille dans un salon de coiffure. Bir kuaför salonunda çalışır. Doğal olarak. L'avocat défend les personnes au tribunal. Mahkemede insanları savunur avoka. Infirmier travaille à l'hôpital. Hastanede çalışır. Onun yeri hastane. La ménagère, temizlik görevlisi, fait le ménage, temizlik yapar dans les bureaux, bürolarda, ofislerde. Le chanteur, şarkıcı, chante des chansons au concert, konserlerde şarkı söyler, icra eder. Şarkıcı, chanteur. Professeur, ben, enseigne à l'école, okulda, profesör deyince okulda eğitim verir. Enseigner, eğitim vermek. Dersi burada bitiriyoruz. À bientôt. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın. À bientôt.